2000 yıldır çömlek parçaları ve kumun altında gömülü olan bir insan iskeleti bulmuşlardı.
Londra eseri olarak bilinen antik çekiç.
Rusya'nın donmuş topraklarının altında piramitlerden bile daha eski bir ahşap heykel yatıyor.
Endişeli bir ifadeye sahip bir baş heykelin üstünde yer alıyor.
Üzerine kimsenin okuyamadığı garip semboller işlenmiş. Yakınlarda 100 milyon yıllık taşın içine mühürlenmiş bir çekiç zamana meydan okuyor. Bunlar efsane değil, bunlar gerçek. Ve bilim bunları açıklayamıyor. Antikythera mekanizması, antik bilgisayar. Yunanistan'ın Sarp kıyılarında, Antikythera adında unutulmuş bir adanın yakınında deniz en eski sırlarından birini ortaya çıkardı. 2000 yıl boyunca sessiz kalan Roma dönemine ait bir gemi enkazı, mercan ve taşların altında gömülü kalmış, kemikleri okyanus tabanına dağılmıştı. Kırık amforaların ve bronz heykellerin arasında dalgıçlar, metal ve ahşaptan oluşan, korozyona uğramış bir yığın buldular. Şekilsiz, sessiz ve değersiz görünen bir şeydi. Kimse fazla önemsemedi. Ama 10 yıllar sonra röntgenler ve dijital yeniden inşa sayesinde o sıradan nesne olağanüstü bir şeye dönüştü. Antik bilime dair bildiğimiz her şeyi değiştirecek kadar karmaşık bir cihaz. Bu bir efsane ya da yanlış anlaşılmış bir eser değildi. Bu bir makineydi, tutulmaları hesaplayabilen, gezegen döngülerini takip edebilen ve hatta olimpiyat oyunlarının zamanını tahmin edebilen bir makine. 2000'den fazla yıl önce yapılmıştı ve 30'dan fazla iç içe geçen dişli barındırıyordu. Üstelik inanılmaz bir mekanik hassasiyetle. Ama işte asıl mesele şu. Tarihsel kayıtlarda buna benzer başka bir cihaz, 1000 yıldan uzun süre boyunca bir daha görünmeyecekti. Peki bu nasıl yapıldı? Kim yaptı? Ve daha da ürkütücüsü, bizim artık sahip olmadığımız hangi bilgileri onlar biliyordu? Bu sadece denizde kaybolmuş bir nesne değildi. Dişlilerin, döngülerin ve unutulmuş bir dehanın diliyle konuşan antik dünyadan gelen bir fısıltıydı. Ve bu sadece başlangıçtı. Okunmak istemeyen kitap. Yale Üniversitesi'nin nadir kitaplar kasasında hiçbir şekilde çözülemeyen bir el yazması saklı. Sayfaları akıcı bir yazıyla dolu, zarif, tutarlı ama tamamen okunaksız. Harfler bilinen hiçbir dile ait değil. Kelimeler kurallara uyuyor ama hiçbir anlam vermiyor. Metnin etrafında doğada var olmayan garip bitki resimleri, hiçbir bilinen yıldızı takip etmeyen astronomik çizelgeler ve borularla birbirine bağlanmış havuzlarda yıkanan çıplak figürler yer alıyor. Sayfa sayfa gözleri kendine çekiyor ama zihni yenilgiye uğratıyor.
Karbon tarihleme, el yazmasını 15. yüzyılın başlarına yerleştiriyor, modern kriptografinin çok öncesine. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nın en iyi şifre çözücüleri bile bunu kıramadı. Bazı akademisyenler bunun tıp ya da biyoloji üzerine bir eser olduğuna, kaybolmuş ya da icat edilmiş bir dilde yazıldığına inanıyor. Diğerleri bunun bir aldatmaca olduğunu, hayran bırakmak ve kafa karıştırmak için hazırlanmış ustaca bir yanılsama iddia ediyor. Ama hiçbir sahtekar yüzlerce sayfa boyunca bu kadar tutarlı bir dil yapısı oluşturmayı başaramadı. El yazması kasıtlı, hatta kişisel hissettiriyor. Sanki bir zamanlar biri, bir gün birilerinin bunu anlayacağı beklentisiyle yazmış gibi. Ve yine de yüzyıllar geçti. Kimse anlayamadı. Voynich el yazması sadece sırlarını saklamakla kalmıyor. Sanki anlaşılmaya direniyor. Ve ona ne kadar uzun bakarsanız o kadar çok bize hitap etmediğini hissettiriyor. Ya da en azından henüz değil. Var olmaması gereken tapınak. Bolivya'daki Titicaca Gölü'nün yakınındaki yüksek bir platoda devasa taş bloklar dağılmış halde duruyor. Düzenli dizilmiş ya da üst üste yığılmış değil, sanki dev bir el onları yerlere savurmuş gibi. Bazıları 100 tondan ağır ve çoğu öylesine hassas işlenmiş ki aralarından bir jilet bile geçebiliyor. Açılı kesikler, dik açılı köşeler ve birbirine geçen oluklar yapıldıkları dönemin çok ötesinde bir tasarımı işaret ediyor. Bu yer Puma Punku, And dağlarına kazınmış arkeolojik bir bilmece. Yaklaşık 1500 yıl öncesine tarihlenen bu alan, yazılı kaydı, planı ya da taşların nasıl kesilip taşındığına dair net bir açıklaması olmayan İnka öncesi Tiwanaku kültürünün bir parçası. Gizemi zorlaştıran şey ise kullanılan malzeme. Andezit, dünyanın en sert taşlarından biri. Granitten bile daha sert. Modern aletlerle bile bu kadar hassas kesmek büyük emek ister. Yine de burada 3962 metre yükseklikte bir antik uygarlık endüstriyel üretim hattından çıkmış gibi görünen taş işçiliği bırakmış. Bazıları taşların bronz aletlerle ve kum aşındırmasıyla kesildiğini öne sürüyor. Bu yöntemler mümkün olsa da kusursuz tekrarları ve geometrik tasarımları açıklamakta zorlanıyor. Başkaları ise bu harabelerin çok daha büyük bir yapının parçası olduğunu, uzun zaman önce bir felaketle yıkıldığını düşünüyor. Gerçek ne olursa olsun, Puma Punku sadece arkeolojiyi değil, antik insanların neler yapabileceğine dair inancımızı da sarsıyor. Ve belki de arkasında bıraktığı en önemli soru şu: nasıl yaptıklarından çok başka neler bildikleriydi. Taşın içinde bekleyen alet.
Fosiller genelde kemiklere, kabuklara ya da yapraklara aittir. Dünyanın bambaşka göründüğü bir zamanı hatırlatır. Ama 1930'larda Teksas'ın London kasabası yakınlarında bir çift çok daha garip bir şeye rastladı. Eski bir kayanın içinde kısmen mühürlenmiş insan yapımı bir nesne. Bu bir çekice benziyordu. Tahta sapı ve demirbaşı olan sıradan bir çekiç, tek farkla sapının bir kısmı taşa dönüşmüştü. Peki ya onu saran kaya? Bazı jeologlara göre 100 milyon yıldan daha eski olabilirdi. Bu iddia bilim çevrelerinde şok etkisi yarattı. Modern görünümlü bir alet, dinozor çağından kalma kayaların içine nasıl gömülmüş olabilirdi? Şüpheciler daha basit bir açıklama sundu. Belki kaya, zamanla bir nesnenin etrafında minerallerin sertleşmesiyle oluşan konkreasyon denen süreçle daha yakın zamanda meydana gelmişti. Bu, taşı açıklayabilirdi ama demirin saflığını açıklayamıyordu. Çekiç başı, paslanmaya karşı olağanüstü dirençli bir metalden dövülmüştü. Adeta 19. yüzyılın standart demircilerinin bilmediği tekniklerle işlenmiş gibiydi. Ayrıca yakınlarda hiçbir endüstriyel alanda yoktu. Çekiç, bilinen atölye ya da madenlerden uzak, tek başına bulunmuştu. Bir fikir birliği yok. Sadece özel bir koleksiyonda kilitli, kimsenin cevaplayamadığı sorularla çevrili sessiz bir nesne var. Kayıp bir uygarlığın kalıntısı mı, yoksa jeolojik bir tuhaflık mı? London çekici, güven duyduğumuz zaman çizelgesine meydan okuyor. Ve eğer dinozorların çağında ait değilse, peki kimin çağına ait? Her şeyden daha uzun yaşayan put, piramitlerin iki katı yaşında, Stonehenge'den, dünyanın çoğu yerinde tarımdan bile daha eski. Ve yine de tahtadan yapılmış, kırılgan, çürüyebilir tahtadan ama nasıl oluyorsa Rusya'daki Ural Dağları'nın turba bataklıklarının altında 12 bin yıldan fazla bir süre korunmuş. 1890'da madenciler onu gün yüzüne çıkardığında neye baktıklarını bilmiyorlardı. Topraktan çıkan şey sadece bir heykel değil, neredeyse 5 metre boyunda bir anıttı. Yüzler, zikzak çizgiler ve hala çözülemeyen soyut sembollerle oyulmuştu. Ona shigir putu adını verdiler. Bu keşfi rahatsız edici yapan sadece yaşı değil, işaretlerin ima ettiği şeydi. Oyuklar rastgele süslemeler değildi. Bazı uzmanlar bunların kodlanmış bir dil ya da organize din, yazı ya da şehirlerden önce gelen bir kültürün mitolojik anlatısı olduğuna inanıyor.
Diğerleri ise bu putta bir uyarı, bir yaratılış efsanesi ya da artık zamana karışmış bir dünyanın ruhani yol haritasını görüyor. Ama kimse onu çözmeyi başaramadı ve onu yapan uygarlık geride başka hiçbir bilinen eser bırakmadı. Daha da garibi, böylesine büyük bir heykelin ilkel aletlerle nasıl yapıldığı ve neden zamanın unuttuğu bir yere böylesine kasıtlı şekilde gömüldüğü sorusu. Shigir putu sadece buzul çağından kalma bir kalıntı değil. Hiçbir şey kalmazken hayatta kalmış bir mesaj. Ve belki de bizi en çok rahatsız eden şey bu. Birinin bir zamanlar tahtaya anlam oymuş olması. Ama bunu açıklayacak kimseyi geride bırakmamış olması. Orada olmaması gereken yazıt. Bolivya'da, Titicaca Gölü kıyılarının yakınında, antik uygarlığın en coğrafi olarak izole bölgelerinden biri uzanıyor. Dağlarla ve yüzyılların yerli kültürüyle çevrili bu bölge, Mezopotamya'dan bir dil bulmayı en son bekleyeceğiniz yer olurdu. Ve yine de toprağa kısmen gömülü, yıpranmış taş bir kasenin içinde Sümer çivi yazısına şaşırtıcı derecede benzeyen işaretler vardı. Bugünkü Irak topraklarında 6000 yıl önce kullanılan yazı. O nesne Fuente Magna kasesi olarak bilinir hale geldi. İlk bakışta bu ritüel amaçlı bir kap gibi görünüyor. Sağlam, elle oyulmuş ve bilinen Güney Amerika uygarlıklarına ait hiçbir şeyle eşleşmeyen sembol sıralarıyla işlenmiş. Ancak dil bilimciler ve bağımsız araştırmacılar incelediğinde sadece biçim açısından değil, yapı bakımından da benzerlikler bulduklarında şaşkına döndüler. Proto-Sümer fonetiklerini andıran işaretler. Bu bir spekülasyon dalgası yarattı. Bu antik okyanus ötesi temasın kanıtı olabilir miydi? Unutulmuş bir seferden kalma bir kalıntı mıydı? Yoksa kimsenin tam olarak nedenini anlayamadığı bir amaçla eski yazıları taklit etmek için hazırlanmış bir sahtekarlık mıydı? Ana akım akademisyenler şüpheci kalıyor, kasedeki bulanık keşif hikayesini ve arkeolojik bağlam eksikliğini öne sürüyor. Yine de kimse bunun sahte olduğunu kesin olarak kanıtlayamadı. O var. Gerçek. Ve yüzeyine kazınmış yazı, kökeni belli olmayan bir bilmece olarak kalmaya devam ediyor. İnanılmaz bir tesadüf mü, kaybolmuş bir göç mü, yoksa çok daha garip bir şey mi? Fuente Magna kasesi asla buluşmaması gereken iki dünyanın kesişim noktasında oturuyor. Bir okyanusu aşan sikke. Maine'in sık ağaçlıklı tepelerinde hiçbir Viking destanının ya da antik haritanın işaret etmediği bir yerde bir adam kimsenin beklemediği bir şeyi yerli topraklarının altına gömülmüş halde buldu. Bu küçük bir gümüş paraydı. Yaşla matlaşmış ama kökeni inkar edilemezdi.
Uzmanlar incelediğinde bunun Norse kökenli olduğunu doğruladılar. Yaklaşık 1000 yıl önce Grönland ya da Norveç'te basılmıştı. Maine penisi adı verilen bu tek nesne bir anda Amerikan arkeolojisinin en çok tartışılan buluntularından biri haline geldi. Tarih bize Vikinglerin sadece Kanada'nın bazı bölgelerine, örneğin L'Anse aux Meadows'a kısa süreliğine ulaştığını, sonra tekrar Atlantik'in ötesine geri döndüğünü söylüyor. New England'ın ormanlarında, hele ki bu kadar içeride olmaları beklenmiyordu. Ama işte oradaydı. Küçük, taşınabilir ama gerçek, hiçbir yazılı kayıtta bulunmayan bir bağlantıyı işaret eden bir kanıt. Kimileri paranın antik ticaret ağlarıyla yerli halklar arasında elden ele dolaşarak taşınmış olabileceğini söylüyor. Diğerleri ise bunun modern bir koleksiyoncu tarafından yerleştirildiğini, kaybolduğunu ve çok daha eski sanıldığını öne sürüyor. Ama bulunduğu alan farklı bir hikaye anlatıyordu. Dokunulmamış yerli eserleri, bozulmamış toprak katmanları ve modern müdahalenin hiçbir izi yoktu. Eğer para gerçekse ve bağlamı otantikse, bu demek oluyor ki Kolomb'dan yüzyıllar önce Norse kaşifleri Amerika'nın içlerine, kimsenin hayal etmediği kadar derinlere gitmiş olabilir. Ve eğer bu doğruysa, geride başka neler bırakmış olabilirler? Evinden çok uzakta gömülü kafa. 1933'te Meksika'nın Orta Dağları'nda yapılan bir kazı sırasında arkeologlar her zamanki adakları bekliyordu. Çömlek parçaları, obsidyen aletler, süs boncukları. Beklemedikleri şey ise küçük bir kil kafaydı. Zamanla aşınmış ama yabancı olduğu inkar edilemezdi. Yüz hatları narin ama belirgindi. Dar bir burun, kıvrık bir sakal ve yerli Mezoamerikan sanatına hiç benzemeyen stilize gözler. Eğitimli gözler için bu Roma'ya aitti. Sadece biraz Avrupa'yı değil, Roma. Bulunduğu yer Tecaxic Calixtlahuaca yaklaşık 900 yılına tarihleniyor. Bu, bilinen Avrupalı temaslardan yüzyıllar önce, Roma İmparatorluğu'nun çöküşünden çok sonra ve böyle bir eserin asla bulunmaması gereken yerden binlerce kilometre uzakta, akademisyenler ikiye bölündü. Kimileri kafanın modern olduğunu, belki yanlışlıkla ya da sahtekarlıkla gömüldüğünü iddia etti. Diğerleri ise antik okyanus ötesi ticaret ağlarıyla gelmiş olabileceğini savundu. Mantıksız ama imkansız değil. Ancak mezarın çevresindeki malzemelerin radyokarbon analizi gömünün otantik olduğunu doğruladı. Kafanın bulunduğu katmanlarda hiçbir bozulma izi yoktu. Eğer kafa sonradan eklenmiş olsaydı, toprak başka bir hikaye anlatırdı. Hiçbir kesin cevap bulunamadı. Bu, arkeolojik kayıtlarda yanlış kutudan çıkmış bir yapboz parçası gibi kalan eserlerden biri.
Eğer gerçekse eski dünya ile yeni dünya arasındaki bağlantının bize öğretilenden çok daha önce kurulduğunu gösteriyor. Eğer sahte ise o zaman başka bir gizem doğuyor. Neden biri bu kadar ikna edici bir sahteyi yaratıp sessizce gömsün? Bir yerlerde taşların, buzun ve zamanın altında geçmiş hala fısıldıyor. Bu keşifler sadece tarihi sorgulatmıyor. Gerçekte ne kadar az şey bildiğimizi hatırlatıyor. Belki de en büyük gizemler kaybolmadı. Sadece bizim doğru soruları sormamızı bekliyor.